Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Burada Brahma tavuğumuz gurk oldu. Maşallah şöyle çok derin yatıyor. İki hafta hatta on sekiz gündür falan yatıyor yani. Şimdi bunun döl kontrolünü yapacağız beraber sizle. Bu tavuk ikinci gurkumuz olacak bu seneki. Yılın ilk ikinci gurku. Şöyle biraz bunu kaldıracağız. Biraz bu tarafa gelsin de. Bunu yere salalım. Bayağı da dur kızım. Bebek ilacı falan yapacağız. İnşallah bit olmamıştır. Biraz kalkması lazım ama da. Kalk kızım kalk. İnşallah yumurtalar kırılmaz. Heh. Çekil. Şunu. Şöyle tavuğumuzu kaldırdık. Biraz o yem yesin. Şurada yemini ye, dış su iç. Çok pis vuruyor. Vuruyum ha, vurma kızım. Çok sinirli bir tavuk. Maşallah. Şimdi yumurtalara geçelim. Pis dedim mi, ne yaptım? Koku geldi. Kaç tane yumurtası var ya? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Hani on, yirmi tane diyordu babaannem. İki tanesi kaybolmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on yedi tane yumurtası var. Allah Allah. Neyse. Şimdi böyle kontrol yapacağız. Şunu şuradan tutmamız lazım. Şöyle. Şöyle tut. Ha öyle biraz aşağı. Ama şu aradan. Biraz yukarı yukarı. Dur şunu. Dur bırak bırak. Bak şu telin arasından böyle tut. Dur flash kapatacağız ya. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle telefonumuzu koyuyoruz. Biraz yer dar olduğu için çok hareket edemiyorum açıkçası. Şöyle. Bu çılık mı lan bu? Bu şüpheye de şurada doğru koyuyorsun.
Dolu gibi. Bu dolu. Bunu nereye koyacağız doluları? Şöyle şuradan başlıyorum. Bu dolu. Galiba yumurtaların birkaçını kırmış bu. Yumurtalar pis çünkü bu da boş. Arkadaşlar biz dolu kontrolünü yapalım, devam edelim. Kapat. Kızımız yumurtladı. Kız bakayım yumurtana. Evet arkadaşlar. <laughs> Islak ıslak sıcacık. Kız. Maşallah sana. Maşallah kızımız yumurtladı. Evet arkadaşlar. Döl kontrolünü yaptım. Ama çok kötü bir döl kontrolüydü. Yumurtalarımızın yarısı boştu. Hatta yarısından fazlası. dokuz tane boş yumurta vardı nedense. Cılk olmuş. Boş da değil de. Evet arkadaşlar. Yumurtaları da kırdım böyle. Hepsi gördüğünüz gibi cılk. Tavuklar yiyor. Ve altında iki, üç, dört, beş, altı tane falan yumurta var. üç, altı, sekiz tane yumurta var arkadaşlar altında. Maalesef ilk gruplu olduğundan mı ne böyle bir oranla karşılaştık. Yarısı boştu, yarısı da cılk olmuş. sekiz tane dolu yumurta var maalesef bunda. Buna da şükür, Allah'a şükür. Nasip de bu varmış. altı tane falan civi çıkarırsa artık ne hala. Maşallah güzel de yatıyor oysa, kocaman. Kabarıyor, alıyor. Yumurtayı da var. Hadi bu ilk grupta olduğu için böyle sayalım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ikinci grup tavuğumuzu da yatırdık. Yatalı çok oldu da işte döl kontrolünü yaptık. Civcivler çıkımında çekerim yine. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.